Bugün sohbet bizim oldu, bize bizim diyen gelsin. Bugün sohbet bizim oldu, bize bizim diyen gelsin. Aşk içirdi bize zehri, nuş edüben doyan gelsin. Aşk içirdi bize zehri, nuş edüben doyan gelsin. Bu aşk deryası içinde çağırdım bir avaz ettim. Bu aşk deryası içinde çağırdım bir avaz ettim. Müezzinlik bizim oldu, imam oldu, uyan gelsin. Müezzinlik bizim oldu, imam oldu, uyan gelsin. Sadakat hırkasın içine, selamet başını çektim. Sadakat hırkasın içine, selamet başını çektim. Melamet gömleğin diktim, latif olup giyen gelsin. Melamet gömleğin diktim, latif olup giyen gelsin.
Allah.
Bu Ummanda nice cevher erci var ele gelmez. Bu ummanda nice cevher erci var ele gelmez. Bahasız inci bulunmaz, can başa kıyan gelsin. Bahasız inci bulunmaz, can başa kıyan gelsin. Suretin akışın düzeltmekle gönül evi temiz olmaz. Suretin akışın düzeltmekle gönül evi temiz olmaz. Akar rahmet suyu çağlar, gönülleri yuyan gelsin. Akar rahmet suyu çağlar, gönülleri yuyan gelsin. Derviş Yunus'u duyanlar eline almış bir divan. Derviş Yunus'u duyanlar eline almış bir divan. Okuyamamış alimler bu manayı duyan gelsin. Okuyamamış alimler bu manayı duyan gelsin.